Evet arkadaşlar, ilk videomuza hoş geldiniz. Bugün ayın 27'si. Sizler için 27 tane gem kırdıracağım. Ve Metin abinin sayesinde 27 tane de kendisi getirdi. Toplamda 54 tane gem kırdıracağım. Haydi hazırsanız başlayalım. Black'lerden başlayalım. Atak SC. Atak SC. Bir atak SC daha. İlk busumuzu aldık. Böyle devam diyoruz. Bir atak SC daha. Helmet. Çitin. Boş. Bir busumuzu daha aldık. Bir atak SC daha. Bir atak SC daha. Bir atak SC daha. Abi bu ne ya? Bir de def SC. Sağ ol. Hop. Evet, yeşillere geçelim. Hop. Bir atak daha. Hop. Bir atak SC daha. Hop. Allah Allah, bugün şans bizden yana değil. Israrla atak SC atıyor. Hop. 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 Ya bir unique at da bari işimiz görülsün. Bir buz daha aldık. Bunları seri seri kırdıralım bari. Bir buz daha aldık. Çitin. Bir atak SC daha. Hop. Geldik mavi gemlerimize. Bari bir unique alsak arkadaş. Hop. Çitin. Bir atak SC daha. Abi bugün haberi atak SC'ye çalıştık. Bir busumuzu daha aldık. Hop. Bir bus daha aldık. Hop. Iron Impact. Pressed Impact pardon. Hop.
Bir buz daha. Bir buz daha. At bir unique. Maalesef. Evet. Geldik silver'lara. Hop. Oh be, çok şükür bir Eagle'ı aldık. Bir E'mizi aldık. Hop. Totemik. Hop. Shell. Hop. Shell. Hop. Shard aldık. At bir E daha. Bir shard daha aldık. Hop. Abi nedir bu çitinler, shell'ler ya. Hop. Hop. Üzerimiz doldu. Bankamıza boşaltalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Şunları kırdıracağız. Cimbomlara selam. Gem kırdırmaya devam. Haydi bakalım. Son 6. Hop. Çitin. 3 4. Bas. Yok abi, bugün şanssızız. Iron Impact. Hop. Hop. Bir Iron Impact daha. Bari bir Lego at ya son gemde. Hop. Maalesef. Totalde bir EE aldık arkadaşlar. 10 tane bus aldık. Buraya ortalama 1 GB para harcadık. EE'nin sel satışı 80-85 M civarında. 2M'de buslara desen zararımızı çıkardık. Gelen çöplerde işte karımızı artık kırdıracağız, bakalım ne çıkarsa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. İyi seyirler.